Ya, silahların yakıldığı mağara şeydedir. Durkan şehri var. Onun İran tarafına bakan bir kısmı var. Cesena mağarası daha çok orada bulunuyor. Cesena mağarasının özelliği 1920'li yıllarda İngilizlere karşı Şeyh Mahmut Berzani'nin bir isyanı var. Hem onun sığınağıdır hem karargahıdır. O şekilde kullanılmıştır. Yıllarca kullanılmıştır. Manevi bir değeri vardır. Kürt hareketi de buradan başlatırken sanırım o tarihsel özelliği göz önüne alıp onu güncelleştirmeye çalıştı. Onun üzerinden bir gelişme yakalamaya çalıştı. Oradan kaynaklandı. Şeyh Mahmut Berzenci sığınağıydı. Bir nevi dediğim gibi hem sığınağıydı onun. Ve bir de orada o dönemde gazete çıkarıyorlardı ve gazeteyi de yine bu mağarada çıkardılar. Ve Kürtler için çok anlamlı, anlamı derin olan bir mağaradır. Zaten Kürt hareketinin de son yakma olayını burada geliştirilmesi bunu kanıtlıyor, bunu ortaya koyuyor. Biz şeye gittik aslında, biz bu son olayla ilgili olarak İstanbul'dan yola çıktık. Uçakla şeyde indik, Şırnak'ta indik. Akabinde Cizre'ye gittik ve Erbil'e gittik ve ardından da Erbil'e gittik ve akabinde otobüslerle Şeyh Berzenci'nin mağarasının bulunduğu bölüme gittik. O tören orada yapılacaktı. O şekilde yapılmıştı. Çok uzun bir yolculuk yaptı. Alabildiğine güçlü bir güvenlik tedbiri alınmıştı. Güvenlik tedbirini sadece oradaki yerel güçler değil, yani Türk istihbaratı da o güvenlik problemi içerisinde vardı. Yani onu fark ettik. Tabii ne kadar doğru olduğu araştırılır ama bizim fark ettiğimiz oydu. Fark ettiğimiz oydu. İstihbarat da oradaydı ve onun güvenliğini de almıştı. Ve orada olmalarının nedeni Kürt hareketi kendi şeyleri yapacaktı. Yani silahları bırakacaktı. Biz silahları bırakacak şeklinde biliyorduk. Oraya gittiğimizde tabii gelişme ortaya çıkınca silahları bırakma değil de silahları yakma biçiminde bir durum ortaya çıktı. Güçlü bir güvenlik ortamı vardı o törende, törenin bulunduğu yerde. İstihbarat çok güçlüydü. Kalem, kağıt dışında telefon, ondan sonra cep telefonu ve benzeri şeyler hepsi yasaktı. Hiçbiri bize bırakılmadı. Ben basın bölümünde oturuyordum. Independent'in bir gereği olarak basın bölümünde oturuyordum. Ve onlar gelip daha doğrusu 15 kişi de kadın, 15 erkek ve bir de Besehozat ve Nedim Seven oldu. Besehozat kadınları, Nedim Seven erkek kısmında onun beraberlerdi. Bunlar mağaradan parça parça teker teker çıkıp kürsüye geçip oturdular ve dizildiler. 30 kişilerde toplam. İfade ettiğim gibi 15 kadın 15 erkekti. Kadınları ve yapıyı genel olarak Besehozat temsil ediyordu. Nedim Sever ise metni Türkçe okuyan Bese Hozat'ın yanı sıra o da Kürtçe okudu. Yani metni bu şekilde okudular. Ve gelirken çok şeylerdi. Soğukkanlı, vakur, yanı sıra sağına soluna da pek bakmayan, ciddi, kaygı ve korkunun da zerresi kadar taşımayan bir hava içerisine geldiler. Ve o hava içerisine gelip oturdular. Besehozat ve Nedim Seven o konuşmalarını yaptılar. Konuşmanın hemen ardından bir ateş platformu oluşturulmuştu. Ateş platformuna teker teker silahları attılar. Yani sadece silahları değil, silahları attıktan sonra arkasında palaskayı da attılar. Silahları atarkenki tavırları ilginçti. Çok nazikane bir şekilde silah zarar görmesin gibi böyle hafif böyle bırakıyorlardı ondan sonra. Palaskayı da böyle biraz da çıkarıp korken o eğilim içerisindelerdi. Ama genel olarak şey değillerdi. Yani kaygıdan, korkudan uzak, çok daha rahat, Özgüvenli, yani böyle çok rahat gelen ve giderken de aynı şekilde sağına soluna bakmadan, kaygıdan korkudan uzak ve özgüvenli bir şekilde, gururlu, itibarlı bir şekilde yürüyüp gittiler. Onlar yürüyüp gittikten sonra, bu konuşmalar oldu, onlar yürüyüp gittikten sonra toplumda bir duygusallık da oldu o süreçte onları dinlerken. Bir kısım insanlar ağladı, bazı insanlar üzüntülerini beyan ettiler. Bir sıkıntıydı yani, böyle bir üzüntülü bir hava doğdu ona. Bunu da ben tanığım. Ve orada da konuşmalarda daha çok Bese Hozat şeye vurgu yaptı. Demokratik dönüşüme vurgu yaptı. Sosyalizme vurgu yaptı. Yani sosyalizme vurgu yaptı. Ve silahı da biz kendi özgür irademize bırakıyoruz. Bir başkası bizi zorladığı için bunu yapmıyoruz. Kendi özgür irademizle yapıyoruz. Ve biz siyasetle sonuç alacağız. Öcalan'ın söylediği gibi, Sayın Öcalan'ın söylediği gibi kendi ifadeleriyle ondan sonra bu kavramı kullanarak silahı kendi özgür irademize bırakıyoruz ve bundan sonra siyaset yapacağız. Ve siyasetle toplumu güçlendirmeye, güç kazanmaya, sonuç almaya çalışacağız şeklindeki konuşmalar yaptılar. Bese Hozat bunu ağırlıkla yaptı. 2 sayfalık bir metindi. Ve gittiler akabinde. Gittikten sonra da toplantı bitti. Toplantı bittikten sonra ne diyebiliriz? Şey vardı yani bir şunu, hatta toplantı bitmeden de önce bazı cümleler daha söylemek lazım. Çok iyi niyet kararlılığıyla da konuştular. Yani iyi niyeti de bir kararlılıkla konuştular. Yani özel bir propagandaya girişmediler. O an için ne düşünüyorlarsa o düşüncelerini söyleyip çekip gittiler insanlar. Ya benim görebildiğim kadarıyla yani Kürt halkı şunu diyebiliriz. Yani genelde bir silahlı mücadele bir yorgunluk yaratmış aslında yani. İnsanlar yorulmuş. Çok da ölü var ortada işte. 10 bin asker var, 20-40 bin üzerinde de sivil insan var. Ve ölen sivil insanların hemen hemen büyük çoğunluğu Kürt. Hayatını kaybeden 10 bin üzerinde asker de Kürt, Türk falan karışık yani askerlik yapan herkesin içinde olduğu insanlar. Bu ciddi bir kayıp yani. Bu kayıptan dolayı aileler olsun, toplum olsun biraz şey yani rahatsız, yani şey düşünmüyor. Yani bu işin bitmesini istiyor aslında. Savaşın bitmesini istiyor. Kürt halkının temel görüşü bu. Türkiye toplumu zaten bakış açısını biliyorsunuz. Ama bu olmakla birlikte bu silahı kullanan, silahdan dolayı hareket eden, Türk Kürt toplumuna bir şekilde silahlı gücü, imajını, durumunu Kürt halkında kabul ettiği o kesimler silah bırakırken, silah bırakmalarını açıklarken, hatta şeyip giderken, silahları yakıptıktan sonra giderken dahi orada yani yüzlerce insan vardı. Gerçekten bir acı duyma, bir gözyaşını hissettik orada gördük. Yani bir rahatsızlık vardı, orada gözyaşı vardı. Ama bu şu anlama gelmiyor. Bu iş bitmesinin anlamına gelmiyor. Bir güvensizlik var aslında. Devlet acaba bu silahları bunlar bıraktılar. Bir yerde de savunmasız da kaldılar. Devlet bunlara nasıl davranacak? Ne yapacak? Peki ellerine silah olmadan, işte anlaşmadan, konuşmadan, bir şey ortaya tam dökmeden, neyin nasıl sonuçlanacağı hesaplanmadan böyle halk böyle algılıyordu. Silah bırakılınca bazı haklar verilecek mi? Bu insanların geleceği ne olacak? Yani bu konuda halkın kaygıları vardı. O kaygılar da böyle açık açık söyleniyordu. Bu kaygılarla bir üzüntü vardı ama silah bırakanlar ise biz kendimize güveniyoruz.
Elimizde olmasa bile demokrasi mücadelesini biz yürütebiliriz. Haklarımızı kazanabiliriz. Bunu çok açık beyan ettiler ve topluma güven verme ve bu sürece güvenin, bu sürece inanın. Yani şeyi söylüyorlar, yani daha çok halk da aslında silahın bırakılmasını ve barış ortamının olmasını, barış içerisinde sorunların çözülmesi politikası konusunda halkın da genel bir ikna olma durumu var yani. Bunu söyleyebiliriz. Sorunlar barış ve demokrasi içerisinde çözülebilsin söylendiği gibi ve Türkiye daha yaşanılır bir ülke olsun. Daha rahatlıkla böyle gezebileceğimiz, tozabileceğimiz, sahip çıkabileceğimiz değerlerini geliştirsin.